Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'i e, yani bugün altı Temmuz ve gelen gün yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Brawl Pass olsun, Surge olsun falan filan işte deneyeceğiz, göreceğiz. Öncelikle Brawl Pass'ten başlayalım. Şöyle ben sabah yayın yaptım. Biraz bir gibi falan Facebook sayfama giderek onu da izleyebilirsiniz. Bu ilki zaten ilk büyük kutuyu bedava veriyor. Sonradan da dört tane daha görev tamamlayıp e, aldım. Brawl Pass alamıyorum. İkinci sezonun adı Yaz Canavarları. E, ve Surge'de otuzda mı? otuzda olmasa otuzda sat, Brawl Pass'te yine verilmiş. Aynı Gale'de yaptıkları gibi. Bu sefer Brawl Pass'i yetmişe kadar uzatmışlar. E, çünkü ben yetmiş daha iyi bence. Çünkü altmışta ben herkes benden, ben bir grupta paylaşmıştım Brawl Stars grubunda. Herkes bir hafta önce bitirdim falan yazdı. Ben bitirdim diye paylaştığımda. Ondan sonra yani hani uzatılması iyi olmuş. Ben bir de rahat oynamıştım biraz mesela. Barley görevlerini hiç yapmamıştım. Çünkü Barley'in kupası çok yüksek olduğu için sevmedim. Oynayamıyordum daha doğrusu. Sevmemiştim. Ondan dolayı ona rağmen milletten bir hafta sonra bitirmeme rağmen on on beş tane büyük kutu açabilmiştim. Bundan dolayı uzatılması daha iyi olmuş. Çünkü büyük kutu açmak yerine ekstradan iki tane daha mega kutu açıp e, altınlar alabiliyoruz. Burada beş yüz altın falan var. Önceki sezonu buradan görebiliyoruz. Hani büyük kutunuz burada kaldıysa açabiliyoruz. Ama Brawl Pass'i almadıysa, şey Brawl Pass satın almadıysanız bir daha satın alamazsınız. Ama bu değil, hani daha önceden açtıysanız ve kutuları, buradaki kutuları dahi almadıysanız bunları artık alabiliyorsunuz diye biliyorum. Aynı burada büyük kutuları aldığınız gibi. Şu anki sezona geri dönelim. yetmişe kadar uzatıldı. Aynı şekilde Super Ranger Brock var ama Brawl Pass olmadığı için deneyemiyoruz bile. Ama şöyle bir şey var. Ben karakterlere gelip Surge'ü deneyeceğim. Oyuna giremem çünkü oyuna girme gibi bir lüksüm yok. Çünkü daha karakter bende değil. Karaktere çarptığında ikiye bölünüyor arkadaşlar. Yanındakilere de zarar veriyor ama boşa attığınız zaman ikiye bölünmüyor. Bölünmesi için şey olması gerekiyor.
Yıldız gücü olması gerekiyor. İlk ultiyi doldurup doldurduktan sonra gidip burada zıpladınız. Boşta zıplasanız da rütbeniz artıyor. ikiye çıktı birden mesela. Böyle ateş ederek ulti dolduruyorsunuz. Yine şöyle gelelim. İkisine birden hasar verelim. Şöyle rütbem üç oldu gördüğünüz gibi. Bir daha ulti doldurdum. Bu sefer buna da gideceğim. Şöyle yapıyoruz. Şu an rütbem dört oldu ve elime kılıç geldi. Daha da uzadı bakın. Şöyle gel geleyim. altıya bölünüyor artık. Bir de öyle bir güzel tarafı da var. Şöyle. Daha zıp, ne kadar ulti kullanırsanız kullanın daha artık özellik yok. Çünkü son rütbe dört. Şöyle gelip şurada zıplarsak. Bir de gelip şurada şöyle zıplarsak. Tamam. Daha artık rütbe atlayamazsınız. Bu kadar. Brawl Pass'in uzatılması güzel bir şey. Surge güzel bir karakter. Zaten e, saldırı odaklı bir karakter. Savunma o kadar iyi değil. Özellik olarak da pek bir özelliği yok. Hani, hani burada zaten vermiş ama bunlar doğru yani arkadaşlar. Genelde saldırı odaklı bir karakter. Ve ne kadar ulti kullanırsanız o kadar iyi. Yani hani ulti kullanacak kadar adama yaklaşamıyorsanız bile ultinizi boşa atmanız bile karlı oluyor. Çünkü rütbeniz artıyor ve yeni bir özellik geliyor. Buradan bakılabiliyor diye biliyorum. Dur yıldız gücüne tıklayayım. Buradan bak bakalım. Aşağı üç aşamaymış. İlk aşama zaten var. Birinci aşama yani hareket hızı artıyormuş. İkinci aşamada silahın menzili uzuyormuş. Hani eline şey gel biraz daha uzağa atabiliyor. En sonunda da üçüncü aşamada eline kılıç geliyor zaten gördünüz. Temel saldırı düşmana isabet ettiğinde iki yerine altıya bölünüyor. üç bin yüz sağlığı var. bin yüz hasar veriyor. Yalnız bin yüzden hariç dağıldığı zaman da dağıl, yanındakilere de ayrıyeten bir hasar veriyor. Parti numaralı dedi o zıpladığında yere vurduğunda olan hasar bin. Aksesuarı e, mesela ok işaretini, imlecini nereye doğru uzatırsanız o arada aksesuara bastığınız zaman şey yapıyor. Oraya doğru ışınlıyor sizi. Hani tarete ışınlıyordu ya. Bunda tarete değil, imleci uzattığınız tarafa adamdan kaçmak için etkili bir yöntem. En azından yakın karakterlerden kaçmak için etkili bir yöntem. Uzak karakterlerde bak de mermiden kaçmak için etkili bir yöntem olabilir. Yıldız gücü de hani normalde boşa atınca sekmiyordu ama düşmana atınca sekiyordu ya. Bu, bu boşa atsanız bile sekiyor. Yani e, karşınızda değil duvarın arkasında bir adam varsa boşa atarak bile duvarın arkasındaki adama vurabilirsiniz.
Güzel bir güncelleme olmuş. En azından Surge hani savaş karakteri olmasa bile hani herkesle V S atamaz belki. Bilmiyorum. Atabilir aslında da. Hani herkesle V S atamasa bile herkesle güzel bir e, eğlenceli bir maç olacağını söyleyebilirim. Özellikle rütbe atlaması en güzel özelliklerinden birisi olacaktır diyelim. Bu nehir yanı da yeni bir harita arkadaşlar. Bu arada yeni geldi. Ee, biraz ortada daha çok kutu var. Zaten burada gösteriyor. Sayabildiğimi sayayım. Yok, burada kutuları göstermiyor sanırsam. Pardon, kutular değilmiş ama ortada çok kutu var. Ben onları kutu gösteriyor sandım da kutu değil galiba onlar da. Aşırı çok kutu var zaten ortada. Güçlü full bir karakterseniz direkt ortaya saldırabilirsiniz. Mesela şurada bir kenarda bir tane var. Burada bir tane var. Daryl şey şeymiş. Ne oldu be? Rico'ymuş lan, Daryl sandım. Niye ben Daryl sandım onu, öyle bir şey sandım. Bakmadım bile, umursamadım bile. Bir dakika, hemen tekrar giriyoruz. Rico'ya umursamadım. Direkt kutuya saldırdım ya, ondan oldu. Kupa kaybedeceğim biliyorum ama kupa kaybetmek hedefim değil şu an. Ee, size kutuları göstereceğim. Bakın ortada üç var. dört, beş, beş daha orada öteki tarafta da var. Ee, şimdi Pam bana geleceği için çok gidemiyorum. Bunlar da böyle güzel şeyler. Şuraya doğru da gidip buradakileri de göstereceğim. bir. İnternetimde az bir, biraz sorun var. Kasmadan dolayı özür dilerim. Sebepsizce bir kasma var. Ee, Instagram'a falan giriyorum. Hikayeler yüklenmiyor. Zar zor yükleniyor yani. Öyle bir saçma bir şey de durum. Öyle her zayıf gördüğünü saldırma. İçinden canavar çıkabilir. Aksesuar kullandı ama gelene kadar mecbur canı azalacak. Ölümüne terk etmek istemiyorum onu orada.
Öldürecek beni diyecektim, öldürdü. Ben haritayı göstermek için oynadım. Biraz da pek de gösteremedim. Güçlü bir karakter alsaydım olurdu. O kadar da önemli değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Facebook'ta da her hemen hemen her gün bir, bir buçuk civarı yayın yapıyorum. Bugün de aynı şekilde yeni güncellemeyi bir buçukta yaptım yayınını. Çünkü bir buçukta yapmam daha iyiydi. Anlık olarak yapsaydım biliyorsunuz Brawl Stars'ın serverları o kadar iyi değil. En azından Türk serverları. Ondan dolayı yeni bir güncelleme geldiğinde oyuna yoğunluk olduğu için haliyle girerken oyunlara sıkıntı çıkabiliyor. Zaten bunu herkes biliyor. Ben hani bir hafta falan gösteriyordu yeni görevlere. Ben sezon yenilenince o bir, bir hafta değişmez sanıyordum ama değişmiş. Hani bir gün sonra görevler yeni gelecekmiş. Ondan dolayı şey yaptım. Artık düşüncem şeyden yanaydı. Hani o çok görev olmaz diye bugün yayın yaparım. Yarın da e, nostaljik bir yayın yapayım diye düşündüm. Clash of Clans bayağıdır şey yapmıyoruz. Clash of Clans yayını yapmayı düşünmüştüm. Büyük ihtimalle bu videoyu bugün yükleyeceğim için, anlık olarak yükleyeceğim için hemen. Yarın siz e, eğer bir buçukta yayına gel gelirseniz on seviye belediye binalı bir hesabımda Clash of Clans oynuyor olabilirim. Ama emin değilim. Ee, Brawl Stars oynayabilirim. Çünkü şey var biliyorsunuz. Yeni güncelleme, e, yeni sezon geldiği için görevler sürekli yenilenecek. Görevleri de yapmaya odaklı biraz oynayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.